Evet, 39. soru arkadaşlar. Evet, az önce 37. soruda söylediğimiz gibi sıralama biraz garip. Tamamlama sorusu sözcük anlamı ile ilgili ilk 3 soru arasında beklediğimiz bir soru aslında ama metni birazcık karıştırmışlar. Boşlukları hangisi getirilmelidir diyor. Metni okuyalım. Her çocuk farklı nokta noktaya sahiptir. Ne olabilir? Bu yeteneğe sahiptir mesela. Bu nedenle çocuğuna hitap eden dergiyi ya da kitabı bulmak, değişik yayınları alıp onun bu farklılığını bilmek, görmek kime aitmiş? Aileye aitmiş. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar tamamlamamız gereken şey farklı farklı yeteneklere sahip olan çocukların bu yeteneklerini tespit etmek. Şıklarda bunu en iyi veren madde olarak Adana maddesini görüyoruz. Her çocuk farklı ilgi alanlarına sahiptir. Kimisi uçağa, kimisi denize, kimisi havaya. Dolayısıyla değişik yayınları bulup onun bu ilgisini gözlemlemek de veliye düştüğüne göre A şıkkı istediğimiz maddeyi veren şık olmuştur.